Arkadaşlar çoğu yerde sesim çok kötü çıkmış oyunun sesi yüzünden. İleride daha dikkatli olmaya çalışacağım. Bu ilk videom, kusura bakmayın. Ee, iyi seyirler. <clears throat> Evet, selam. Bugün aptal aptal e, Brainrot oyunları oynuyoruz da benim oyun yüklenmedi. Sanırsam erkenden öleceğim.
I am under the water. Please help me.
Çoğu, çoğu şeyi biliyorum ben. Buradaki meme'leri falan. <clears throat>
We can go riz for riz.
nineteen bucks for the Fortnite card.
Ah bu.
Double pump with the Phantom Tax. I got the.
Oğlum Roblox nasıl
We can go riz for riz.
nineteen bucks for the Fortnite card.
değişik. İlk kız sonra ben kaçıncıyım? Beşinciyim ben. Ee, bu. Oğlum tamam, on beş kere dinletme şunu ya. Her üç dakikada bir oyundan çıkacağım. Fazla bekletmeyeceğim. Bak ilk ben binmişim. Ha, öldü.
Wow!
Bu. Bu. Allah belanı. Ha, what your favorite diyor. Çıktı. <clears throat> Altı.
That was legitness.
Bu. Zordu. Zorlandım.
That was.
Kaçıncıyım ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıyım. Oo, yedi blok. Bu. İki eldir var. Bir gelemedim. Ben kaçıncıyım? Yine altıncıyım, evet. Yine yükselecek. dokuz blok mu? Bu. Tamam, on beş kere dinletme. Oha! Daha bir saniye olmamış. Ee, elimizi. Bu. Ha.
Pedro, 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 praticamente.
Evrenin en O G mimi.
Pedro, Pedro, Pedro,
Pedro ne?
Praticamente il meglio di Santa Fe.
Nasıl ya? Zor. Ödül, ödül bu. Bu ne? yetmiş dokuz Robux değerinde sanırsam. Bunlar da sürer. Labo.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play.
İşaretliyordum. Topu işaretliyordum yanlışlıkla.
Hey now.
Aha, aynı seviyedeyiz. Nasıl ben sonuncu olabilirim? Bayağı yükseldi. Allah belanı ya. Bağırıyorlar diye ben Six Seven Kid'i seçmiştim. Neyse. Nasıl kanka? üç kişi. Oh. Seçelim.
温柔的温柔的轻轻。
Yeni gelenler.
Oh, I've been married a long time ago.
dört kişi seçmiş. on sekiz büyük bir.
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢 冰淇淋，但是。
Neyse, bu oyun aptal aptal beynim eridi. Neyse. Ee, kaydı kapatıyorum. Hemen yeni bir oyuna geçip kaydı tekrardan başlayacağım. Ee, burada e, şey yapıyorum mal gibi. Oyuna giriyorum, kaydı başlatmıyorum. Ve ilk başı gidiyor, burada Boneka Ambalabu falan çıkıyor hatta. Neyse, iyi seyirler. Benimki benimki benimki. Ya. Sonuncu bu. Bu da güzel yapmış ama. Evet, beşe iki. Ay, üçe iki pardon. Aha, üçüncü oldu. Çok kötü durdu ama olsun. Ee, neyse ben bir tane daha oyun bulayım. Sonraki turu bekleyelim çünkü ben bunu beklersem çok uzar. Ya da şöyle mi yapsak? Ben yapsam böyle yapana kadar açmasam kaydı. Ta sonunda açsam bitirdim. Sonra oylamalara geçip bir tur daha mı oynasak? Neyse, öyle yapacağım. Kaydı kapattım. Ben e, çizince kaydı tekrardan açacağım.
Evet, ben bitirdim ama göremediniz. Maalesef süre yetmedi. Ha bak, bu benimki. Tata Tasavvur şeydi. Konuydu. Ha, bir bir. Ben kazandım. Round ikiye. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bu uğraşmış. Boyamış. Bu hiçbir şey yapmamış. bir iki, evet biz aldık. Round üç. Bu mu, bu mu, bu mu, bu. Uğraşmış bu. Bu hiçbir şey yapmamış. Oha, dörde üç, dörde üç. Round dört. Ben mi? Ay ben mi diyorum? O mu yoksa bu mu? Bu daha güzel olmuş ya, yalan söylemeyeyim. Aa, beşe dört, oha. Benimki mi yoksa o mu? Benimki bence. Biraz kara olmuş olsun ama. iki iki, aa, o kazandı, neyse. Son round bu mu, bu mu? Bu. beş üç, beşe üç bitti. Evet, üçüncü olan birinci bu kişi oldu. İkinci de Barca diye biri oldu. Ee, bu oyun da bu kadardı. Hemen başka bir oyuna geçelim. Geçelim. <coughs> Videonun, ay video diyorum. Oyunun kapak fotoğrafından gördüm. Sanırsam bu şey böyle hani reklamlarda çoğalıyor, klonluyorsun kendini. Savaşıyorsun, aptal aptal oynuyorlar. Bunların benzer bir oyun bak. Arkamda klonlar oluştu. Tabii ki de bu. Elim sesini kısalım, oyun çok var. dört. Evet, aynısı. Saldırın lan. Çok sıkıcı geçecek. Hep aynı şey yapacağız sanırım.
Sword. Baskın yedim. O yüzden konuşamadım. Gidelim. Artı dört. Ah. Değişmiş harita bak. Eksi iki. <clears throat> Artı yedi. yedi. beş. yedi. Bir kere daha yedi. Oo, bu baya büyük bir şey. Kale. Neyse artık. Şato. Bunu da yıktık. İki kere daha bitirip çıkacağım. Ee, çark çevirme olayı varmış. Çevirdik. Ne çıktı? Dön artık. Süper klon. Ne, nasıl bir şey bilmiyorum. Bir, bir kere daha çevirdik. Para çıktı. Of. Şimdi swordlara bir gelelim. Ama bak yüz elliyi alabiliyoruz. A- alamadım. Sanırsam yanlış bir şey aldım. Şunu ekipleyelim de. Hı. altı <clears throat> yedi yine altı beş eksi dört artı yedi. Çok sıkıcı geçiyor oyun bu arada. Aynı o reklamlardaki gibi. Hiçbir heyecan yok. Artı beş daha ve piramit yok ediyor sanırsam. iki yüz elli canı var. Yok ettik. Sanırsam şu yerdeki ticketlar evet spin oluyormuş. Para çıktı. İzlemeye gerek yok. iki yüz elliye bunu alabiliyoruz. Aldık. Çok değişik tutuyor. Aa, büyük klonum oldu. Süper klon. Hemen koşalım. Bir dakika, hız almam lazım. Ben gidelim hızlıca. Aynı şey. Artı beş yine şato. Şato patlatacağız yine. Tak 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 tak. Bu kadar. Bir kere daha yapacağım. Evet, yine çevirelim. Bu sefer ayrı bir şey çıktı paradan. Ne çıktı bakalım. Hmm. Hero item. Aslında çark sistemi güzel. Oha, artı on beş mi? Bir dakika. Hmm, on dört ya. Bir dakika. Aa, kırk üç oldum. Artı on beş. on bir. yedi.
Kapanmış. O yüzden çekemedim. Maalesef. Ee, hemen görmeniz için bir tur daha oynayacağım. Yoksa oynamam. Cidden sıkıcı oyun. on üç, bir nokta sekiz, elli altı mı olduk? Evet. sekiz. Bu ne lan? Oyunum kastı. sekiz. Oha, eksi on dört. Patlat patlat. Aslında oyun güzel aslında. Sevdim. Amacı varmış. yetmiş beş. Saldırın lan. Uy, kazandık. Ben bir tur daha oynayacağım. Cidden sardı. Yalan yok. Para çıktı sanırsam. Bakayım. Almış yine. Ya bitti ya. Aha, saldır. Saldır. İzlemeyeceğim reklam. Ya of. Şimdi altı, on beş, on üç. Oo, çok güzel başlangıç. Sonra bir nokta yedi x, üç x, altı x, ay, altı x diyorum, yedi artı yedi, on, sekiz ve bir nokta sekiz, yüz altmış altı kişi olduk. Biz bir aileyiz. Çark veriyormuş hala. beş yüz on param oldu. Bir bıçak. Aa, oyun harbiden sardı bu arada. Yalan yok. Hemen bir kere daha gidelim. Bu son olsun. Gidelim. bir nokta üç mü sekiz mi? bir nokta üç. O eksi on iki kötü oldu. Artı on. beş can. Ne çıkıyor ki bundan? Ş- şey verdi herhalde, yavaşlatma. Abo eksi on yedi. Heh, tamam. Koşundan yine piramidi patlatıyoruz. Bir tane daha ticket geldi. Ha, para çıktı bundan. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.